Hepinize selam Vanessa'larım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sesli video çekeceğim çünkü çok ses çekeceğim. Çünkü dediniz ki çok sessiz konuşuyorsunuz. O yüzden ses çekmeye karar verdim. Evde müsaitti, o zaman başlayalım. Bugün bir günlük vlog. Her zamanki gibi bir günlük vlog çekeceğim. O zaman videomuza başlayabiliriz. Ama şu an Softiye kardeşim uyuyor. Ama sessiz olmayacağım çünkü uyansın. Saate bakayım, saat kaç, saat kaç, saat. Saate bakıyorum. Saat. Dur, telefon elimde zaten. Kapatacağım bakalım Allah'ım. Deliyim. Hmm, saat on iki. Evet, on ikide ben de kalktım. Ben on birde kalktım. Anam gene oyun dondu Allah'ım. Oyun mu donuyor, benim telefonum mu donuyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse, benim telefonum donuyordur. Şimdi Softiye'yi kaldıracağız. Softiye, e, Softiye kalk. Softiye, Softiye, Softiye. Kardeşim. Kardeşim kalksana. Kardeşim kalk. Kalk kalk kalk. Kalksana bak. Ev yanıyor. Lan ev yanıyor. Ev yanıyor Allah'ım. Ay öyle baş abla. Abla kaç kaç kaç. Oğlum şaka yapıyorum. Şaka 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 şaka. Abi çok güzel bir şaka yaptım var ya. Beni niye uykumdan ettin? Saati görmüyor musun? Kaç saat? Saat on iki saat. Saat on iki. on iki olmuş. Olmuş mu o kadar? Olmuş. Uyuyordun. Hadi kalk. Ay. Git elini yüzünü yıka. Tamam tamam. Yıkayayım. Evet, Softiye'yi çok güzel bir şekilde kaldırdık. Evet, kendimi tebrik ediyorum. Çünkü Softiye hiç kalkmaz. Nedense bugün kalktı. Ne bileyim yani. Şimdi bunlardan açacağız. Her gün iki tane hakkı var. İki tane hakkı dedim, ben de açıyorum ama ona veriyorum. Bir ben açacağım, bir de o. Hadi bakalım, elini yüzünü yıkasın gelsin. Üf, yıkadım ya. Üf. Tamam. Hadi açalım o zaman. Tamam abla. İnşallah mavi gelir. Yok, kırmızı geldi. Bana da inşallah mavi gelir ya da yeşil. Mavi geldi, evet. Tamam, açalım mı? Açalım. My Melody çıkmıştı bana. En sevdiğim. Hello Kitty çıkar inşallah şimdi de. Ay bu ne ya? Ben bunu sevmiyorum abla. Aa bak bana Hello Kitty çıktı. Hayır abla, bunu bana ver, vermeyeceğim. Ver lütfen lütfen. Sen zaten Kuromi'yi seviyorsun. Kuromi'yi bakayım çıkmış mıydı bana Kuromi? Kuromi'yi sana vereyim, sen onu bana ver. Abla Kuromi'yi sana vereyim, onu bana ver lütfen. Tamam, ver Kuromi'yi. Al bakalım. Yaşasın. My Melody, My Melody, Hello Kitty. Bir de bunun adını unuttum. Bunu da çok seviyorum ama. Bunu da çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum ama en çok My Melody'yi seviyorum. Yakında ablam bana kan- kanal açacak. Orada şey yaparız. My Melody oyuncak videoları falan paylaşayım belki. Evet. Yakında kanal olacak. Ben bunu odama koyacağım. Kahvaltı hazırlamam gerekiyor Allah'ım. Bir daha kahvaltı hazırlayacağım. Vanilya falan da hiç kalkmamışlar. Aa. Evet. Çikolata kalkmış. Çikolatım, çikolatam. Neyse. Çaklık da değil buna, çikolata da. İkisini de diyebilirsiniz. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Neyse, ben bir sofrayı kurayım. Ondan sonra videoyu başlatırım. Hadi. Evet. Ay dondurucu da açık ya. Evet. Sofrayı kurdum. Yumurta ekmek yaptım ya. Başka ne yapacağım sanki? Üşeniyorum. Neyse. Hadi oturup yiyelim. Tamam, yiyelim o zaman.
Hmm, çok güzel. Tamam. Ben buraları toplamayacağım. Ee, şey. Softia'yı e, arkadaşım Night'a bırakacağım. Ya da Mo da olabilir. Kimi istiyorsun? İkisini de. İkisi olmaz biri. Birine bırakacağım seni çünkü. İkisi aynı yerde değil. İkisini de istiyorum. İkisini de çok seviyorum. Benimle ilgileniyorlar hep. Olmaz, ikisi değil. Ya o zaman ben de senden geleceğim. Gelmeyeceksin. Geleceğim. Gelmeyeceksin. Ya ben Vanilya'yı aşağı götür götüreceğim. Oradan da seni alıp onlardan burada üstünü değiştirip bale kursuna getireceğim. Üf ya, üf üf üf. Bale kursuna da gitmek istemiyorum abla ya. Ama olmaz mı? Ben hani baleyi seviyordum. Seviyorum ama bugün gitmek istemiyorum. Gideceksin, tamam mı? Öyle olmaz. Tamam ya, gideyim o zaman. Hangisine gitmek istiyorsun? Evde kalmak istiyorum. Ah başımın belası ya. Sana hangisine gitmek istiyorsun diyorum. Ya abla ben evde durmak istiyorum. Ama evde yalnız duramazsın. Neden? Öyle. Duramazsın işte evde. Ya biri gelir kapıyı çalar. Hırsız gelir. Çalar seni. Olmaz. Ya ama abla ya neden? Dedim ya. Tamam hadi seni Night'a bırakacağım. Ya da Mo'na da bırakabilirim. Tamam git üstünü değiştir. Abla şey giyinebilir miyim yağmurlu olmazsa? Hava yağmurlu değil ki. Olsun, çok yakışıyor. Bana bunu giyinebilir miyim? Havaya bakayım yağmurlu mu? Evet yağmurluymuş. Evet yağmurlu. Tamam peki giy. Hava soğuk ama yağmur değil, yağmur yağmıyor. Tamam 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 hemen giyiniyorum. Evet üstümüzü giyinelim. Ben bunu giyineceğim. Ve şapka bunu böyle takacağım. Çok tatlı oluyorum. Ay gene giydim. Evet böyle çok tatlı oluyorum. Çok güzel. Bir tane bunun oyuncağım vardı. Yok şu emziğimi de takayım. Oyuncak vardı bir tane, o nerede acaba onda? Evet burada sayı challenge. Evet abla bak ne güzel oldum değil mi? Oha çok güzel oldun. Bak şapkamız da aynı. Evet şapkamız, şapkamız da aynı. Çaklısı alıp gideceksin Mona ya da Night'a. Hiçbir fikrim yok. Ben de üstümü değiştiriyorum. Ben ne giysem? Ne giyineyim? Bunu mu giyeyim? Şunu giyineyim en iyisi. Tamam bunu giyineceğim. Tamam o zaman. Hiçbir şey almayacağım. Galiba çantamı alırım. Vanilya kalkmadı ya. İki saat oldu. Yemeği yemişti sabah galiba. Sabah beni kaldırdı, yemek verdim ona, gene yattı aşağıya. Telefonumu falan çantama koyayım. Ana çantada bir tane daha kamera var. Evet. Bunu koyayım şeye. Odaya koyayım bunu. Koyayım, koyayım, koyayım. Tamam koydum. Tamam kamerayı da koyacağım. Çünkü vanilyayı elime alacağım. Ya da vanilyanın şeyi nerede? Vanilyanın onun yok ya. Üf, kaybolmuştu. Neyse. Vanilya gelir benden. Gel vanilya. Hav hav. Hadi aşağı gideceğiz ama nasıl gideceğiz bilmiyorum ben. Ay çantayı niye kapatıyorum? Neyse. Tamam. Abla ben de gelsem olmaz mı? Tamam bekle. Bale şey kıyafetini de alayım. Bale kıyafetini koyayım çantaya.
Hmm, sütünü de alayım. Ve seni Moana bırakacağım. Ya ben de geleyim diyorum sana. Seni hazırlar, yollar, çantaya da koyar şeyi. Çünkü ben çantayı almayacağım. Ya da kıyafetlerini orada bırakırsın. Alır, alırım çantama koyarım. Tamam ya. Üf, aman aşağı niye Moana ablayı bırakma beni. İyi o zaman Moana gelsin buraya. Üf, Allah Allah. Ne, telefonumu bir daha çıkaracağım. Vanilya az bekler misin? Moan'ı arayacağım. Evet, Moan gelecek. Aradım zaten, yolda buraya geliyordu. Benim aşağı gideceğimi bilmiyordu. Tamam, senin bale kıyafetlerini almayayım o zaman. Bunlar burada dursun. Şurada dursunlar. O zaman ah, bak buradaymış zaten. Geldim. Hoş geldin. Çok yaramazlık yapma, tamam mı? Moan ablanı üzme. Peki tamam. Tamam. Vanilyayı alıyorum ve ben gidiyorum. Kolay gelsin. Hı. Kolay gelsin Moan'um. Sana daha iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim, ben gidiyorum. Evet. Ee, ne haber Softiye? İyi. Nasılsın, ne yapıyorsun? Oyuncak oynayalım mı? İyiyim, oyuncak oynayalım mı? Oynayalım, tamam hadi. Hı, tamam oynayalım. Çakıl da orada değil mi? Evet, Çakıl çok tatlı ya. Çok seviyorum. Seni de seviyorum tavşanım ya. Evet, oyuncak oynayalım. Bak şurada oyuncak sepetim var. Bir sürü oyuncaklar var. Bir de, bir de burada da oyuncaklarım var. Oynayalım beraber. Tamam oynayalım. Evet Vanessa'larım. Ay kamerayı. Sen burada in Vanilya. Evet Vanessa'larım, burada sessiz konuşacağım çünkü hayvanlar rahatsız olabiliyormuş. Evet şey. Vanilya'yı getirdim veterinere. Aşısını yapacağız. Evet geçelim o zaman. Ama o da dolu mu? O da dolu mu efendim? Bilmiyoruz. Ben polisim. Güvenlikçi. Gel oğlum. Burada da oturamıyorum ki. Alır mısınız? Yiyeceğini alırım, tamam. Şey, o da galiba dolu. Tamam. Tamam. Şey, e, Vanessa Hanım. Burada mı acaba? Evet buradayım. Dün şey almıştım. Randevu almıştım. Bugün yapıyor işte. Ay. Nereye gidiyorsun Vanilya, kaçma. Ay çok tatlı bir köpeğiniz varmış. Evet. Evet. Aldım hayvanımızı, aldık artık. İyileşmiş galiba. Tamam. Evet. Vanilyayı iki dakikada olur değil mi aşı? Evet, iki dakikada hemen aşısını yaparız zaten. Hemen hazırlayalım şunu. Ellerime şu dezenfektandan sıkayım. Şunu kafama takayım. Ben burada beklesem ama olur mu? Olur. Oturun şurada isterseniz. Evet oturun efendim. Ee, şu mor iğneyi yapacaktık efendim. Aşı mor. Ha evet, unuttum ya. Bu uyuşturucu. Yani uyuşturuyor köpeğe. Yani çok yaramaz oldum mu? Ha peki. Tamam. Tamam. Tamam korkma Vanilya. Tamam hiçbir şey yok. Tamam iğneyi yaptık. Bence hiçbir şey olmadı bence. Vanilya mı ismi? Evet Vanilya. Evet Vanilya. Tamam aşını yaptık senin. Eve gidebiliriz şu an.
Peki. İyi günler efendim. İyi günler. İyi günler efendim. Sıradaki. Evet. E, Vanilla'nın aşısını, aşısını yaptılar. Ya burada da çok tatlı kediler var ya. Çok tatlılar. Evet, Vanilla'nın aşısını yaptılar. Şimdi biz gidebiliriz. Taksi orada bekliyor zaten. Taksiyle geldim. O zaman e, sonradan Sofya'yı bale kursuna bırakacağız. O zaman orada görüşürüz. Hadi gel Vanilla. Gel Vanilya'cığım. Gidelim. Evet Vanessa'larım, kameranın şarjı bittiği için Sofya'yı e, bale kursuna getirdim ama orayı çekemedim. E, şey akşam yemeğini de yedik ama tabii ki e, kamera şarj olana kadar orayı da çekemedim. Özür dilerim. Belki başka bir günlük vlogda oraları da çekerim. Kameranın şarjını çok doldurup. Sofya'yı akşam yemeğini yedik. Sofya şu an uyudu. Çok yorulmuştu bale kursuna gittiği için. Ben de biraz ben de birazdan uyuyacağım çünkü ben de çok yoruldum. Vanilla da burada galiba. Evet Vanilla sen uyu. Hadi bakalım şey de sen de uyu. Çikolatacığım. Hadi bakalım uyuyun. Ee, videom bu kadardı Vanessa'larım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.